Geçmişten günümüze yarış oyunları video oyunlarının temel türlerinden biri oldu ve yıllar boyunca sektörde bu türe ait hiç eksiklik yaşanmadı. Kıyasaya mücadele ettiğimiz pistlerde yarıştığımız da oldu, büyüleyici manzara sahip yollarda huzur bulduğumuz da. Sabit bir oyuncu kitlesinin olduğu yarış oyunlarına birçok firma giriş yaptı fakat her firma girdiği gibi piyasaya ayak uyduramadı. Need for Speed ve Forza Horizon gibi oyunlar günümüz dünyasında varlıklarını sürdürürken Driver gibi oyun serileri ise tozlu rafların arasında unutuldu ve kayboldu. Bugün sizlere bir dönemin popüler aksiyon yarış oyunlarından Driver serisinin nasıl unutulup yok olduğunu anlatacağım. Bölüm 1: Oyun Dünyasının Gözdesi Driver. Reflections tarafından geliştirilen Driver, 1998'in son çeyreğinde ilk defa PlayStation için piyasaya sürüldü. Oyunda John Tanner adında gizli bir polisi canlandırıyor, ABD'nin 4 popüler şehrindeki bir suç örgütünü yok etmeye çalışıyorduk. Driver çeşitlik açısından çok şey sunuyordu ve oyunun ölçeği dönemine göre oldukça etkileyiciydi. Bu başarısında özellikle The Driver ve Bulut gibi aksiyon filmlerinin yoğun polis kovalamacıların taklit etmesine borçlu. Driver ayrıca yönetmen modu ile görevlerin yeniden oynatımını sağlıyor ve bir aksiyon filminde olma hissi veriyordu. Bu özellikleriyle Driver dönemini ses getiren büyük bir başyapıt olduğu ve Metacritic'te 87 puanla değerlendirildi. Bir yıl sonra da oyunun PC versiyonu çıkarıldı. Hatta oyun öyle tutmuştu ki Game Boy Color için de port edildi ve bu sürümü de çok beğenildi. Oyun hakkında bahsetmek istediğim ilginç bir nokta joystick kırdıran cinsten otopark göreviydi. Driver'ın öğreti seviyesindeki bu görevde arabayla yapmamız gereken bazı hareketler vardı. Bu görevi bir dakika içinde tamamlamak ve sağa sola çarpmamak da gerekiyordu. Arabayı 3 defa bir yere vurursak veya süreyi aşarsak görev başarısı oluyordu. Daha da ilginci bu görev oyunun başlarında insanlar kontrolleri öğrensin diye yapılmış. Bu görev oyuncular arasında da en zor açılış görevlerinden biri olarak kabul edilir. Anlayacağınız GTA Vice meşhur helikopter görevi bu konuda yalnız değil. Seriye başarılı bir şekilde giriş yapan Driver 1'in ardından Reflections hemen bir devam oyunu yapmaya başladı ve Driver 2'yi bir yıl sonra PlayStation'a çıkardı. Birinci oyuna göre daha sürükleyici bir hikaye hazırlandı ve John Tanner maceralarını bu kez Chicago'da devam etti. Bu hikayeyi o dönemde alışık olmadığımız açık dünya konseptiyle birleştirdi. Oyuncular artık arabalarından inerek çevreyle etkileşime girebiliyordu. Şimdilerde hemen her oyunda olan bu özellik o zamanlar için bir devrimdi. Tabi Reflections böyle bir geliştirme yapsa da PlayStation'ın kompleks yapıdaki bu açık dünyanın büyük haritalarını renderleyebilecek gücü yoktu. Driver 2 her ne kadar iyi bir oyun olsa da performans ve birkaç garip oynanış hareketi yüzünden Metacritic'ten ancak 62 puan alabildi. Buna rağmen PlayStation üzerinde yaklaşık 5 milyon adet satış yaparak hem yapımcıyı sevindirdi hem de adını daha geniş kitleleri duyurmuş oldu. Bu esnada Rockstar North Stüdyosu devasa bir haritada bol çeşitlik sunan GTA 3'ü piyasaya sürdü. GTA 3 oyuncularına bu dev haritayı arabalarla ve hatta teknelerle keşfetme imkanı sağlıyordu. İyi kurgulanmış görevler ve açık dünyasıyla oyuncuları resmen kendine hayran bıraktı. GTA 3'ün bu çıkışına kayıtsız kalamayan Reflections hemen serinin 3. oyununu yapmak üzere kolları sıvadı. Ancak bu noktadan sonra işler beklenildiği gibi gitmedi. Bölüm 2 Sıkıntılı süreçler. Driver serisinin yayıncılığını yapan Atari, GTA 3'ün standartlarını geçmek üzere kesenin ağzını açtı ve yüksek miktarlarda para harcamaya başladı. Profesyonel geliştirme kadrosuyla birlikte serinin en uzun geliştirme sürecine girildi. Driver 3 geliştirilmeye devam ederken Rockstar Games bir bomba daha patlattı ve GTA Vice City piyasaya çıktı. GTA 3'ün başarısını devam ettirmenin yanında 2002'de 17 milyondan fazla satarak en çok satan video oyunu oldu. Tabi bu durum Atari'yi iyice germeye başladı. Sektöre yön veren Driver serisini GTA ile rekabette kaybedemezdi. Bunun üzerine Atari hemen Reflections ile bir toplantı düzenledi. Haritayı büyütün, arabayı ve silah çeşitliliğini arttırın gibi talimatlar verdi. Tabi bu istekler doğal olarak geliştirme sürecini uzattıkça uzattı. Geliştirme süreci uzadıkça Atari de daha fazla para harcamaya başladı. GTA 3 ve Vice City'nin oyuncuya verdiği deneyimin çok üstünde bir oyun geliştiren Reflections, Driver 3'ün itibarını devam ettireceğinden hiç şüphesi yoktu. 2005'te piyasaya sürecekleri oyundan beklentileri büyüktü. Fakat bir sene sonra oyun dünyasının en iyi açık dünya RPG oyunlarından bir olarak kabul edilen GTA San Andreas duyuruldu. Bunun üzerine Atari adeta çılgına döndü. Onlar daha bir oyun geliştirememişken Rockstar arka arkaya iki oyun geliştirmiş ve kısa süre sonra San Andreas'ı da piyasaya sürmeye hazırlanıyordu. Normalde 2005'te çıkması planlanan Driver 3, San Andreas'ın satışlarını etkilemesinden endişelendiği için çıkış tarihini 9 ay geriye aldı. Bu denli büyük büyük ölçekteki bir oyun için çıkış tarihini ön almak felaketin başlangıcı olacaktı. Bölüm 3 bir yıldız kayıyor. Driver 3 2004 yılında PlayStation 2 ve Xbox konsolları için piyasaya sürüldü ve kısa süre içinde eleştirmenlerden tam not aldı. Demek isterdim fakat hem teknik hem de kavramsal açıdan neredeyse işlevsiz bir çöp olarak nitelendirildi. Driver 3 birçok teknik sorun ve hatalarla çıkış yapmıştı. Çıkış tarihinin 9 ay öne alınmasının getirdiği olumsuz sonuçların bir yansımasıydı bu. Oyun forumlarında Ater'nin Driver 3'ü Haziran ayında piyasaya sürmek için aceleye getirdiği iddia edildi ve birkaç yıl sonra bir basın toplantısında bu iddia doğrulandı. Ateri'nin en büyük projelerinden biri olan Driver 3, çıkışından itibaren yaklaşık 3 milyon kopya sattı. Tabi bu sayı ile harcanan para kıyaslandığında satış rakamları beklentinin çok altında kaldı. Ateri bırakın satışlardan kâr etmeyi, milyonlarca dolar zararla seriyi sonlandırmış oldu. Ateri ayrıca Reflections'ın kurucusu Martin Edmondson ile de hukuki bir kavgaya girdi. Driver 3 felaketinden sonra Edmondson tarafından Ateri'ye dava açıldı. Bu davanın sonucunda Atari milyonlarca dolar zarara uğradı. Daha sonra Atari Driver serisini ve Reflections Interactive'i Ubisoft'a sattı. Ubisoft Driver 3'ten sonra seriyi uyandırmak için 2006 yılında PlayStation 2 ve Xbox konsollarına Driver serisinden yeni bir oyun piyasaya sürdü. Oyuncuların beklentisini karşılayamayan bu oyun Metacritic'ten 61 puan ortalama aldı. Daha sonra Sony PSP el konsolu için de Driver 76 adlı bir oyun çıkarıldı. Ancak sıkıcı bir oyun döngüsü nedeniyle oyuncuların ilgisini çekemedi. Bundan sonra Nintendo 3DS için Driver Renegade piyasaya sürüldü. Eski Driver formülünü uyarlamaya çalışan oyun serinin hayranları tarafından oldukça kötü karşılandı ve Metacritic'ten ancak 48 puan alabildi. Bu dönemelerden de anlaşıldığı gibi Driver serisi bir şekilde piyasada ayakta kalmaya çalışıyordu. Her bir yeni oyunu kalitesi itibariyle ancak kendi kendinin rakibi olabilecek kadar yetersizdi ve hayranların da beklentilerini karşılamıyordu. Ancak Ubisoft seriyi canlandırmak için Reflections'a bir şans daha verdi. Uzun ve meşakkatli bir geliştirme süreci ve birkaç kez de ertelendikten sonra nihayet Driver San Francisco ile son bir kez 2011'de bir oyun çıkarmış oldu. Metacritic'ten 80 puan almayı başaran Driver San Francisco'nun satış rakamları hiçbir zaman açıklanmadı. Ancak o zamanların bir finansal raporlama şirketi satışlarının beklenenden daha iyi olduğunu gösteriyor. 2013 yılına gelindiğinde Reflections çıkmak üzere olan yeni bir oyun üzerinde çalıştığını açıkladı. Bu sefer oyunumuz Driver markasıyla değil yeni bir marka olacak The Crew adı altında piyasaya sürüldü. Bu oyun Ubisoft Reflections ve Ivory Tower arasında ortak bir çalışma olarak ortaya çıktı. Ubisoft'un o zamanki başkanı Lauren Tatak stüdyonun Driver serisiyle ilgili yeni bir oyun üzerinde çalıştığını da açıkladı. Jonathan Morin önderliğinde Montreal Studios tarafından geliştirilen bu oyun, yeni Driver'ın nasıl bir oyun olacağı ile ilgili ciddi bir gizem yarattı. Fakat bu seriden bir oyun daha hiçbir zaman gelmedi. Watch Dogs, Assassin's Creed ve The Division gibi Ubisoft'un popüler oyunlarını desteklemek için alınan kararla Reflections stüdyosu daha sonra küçülmeye gitti. Geçmişte Lara'nın bahsettiği bu gizemli oyunun günümüzde Watch Dogs olarak çıkış yaptığına inanılıyor. Bu gizem ne olursa olsun Driver markası uzun süre önce uykuya daldı ve bu uykudan da uyanması pek olası görünmüyor.